Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyunumuzu indirdiğimiz bölüm var ya, Google Play Store, Apple Store, işte orada indirme ekranında gelen kötü yorumları okuyacağız. Ama bu oyunumuzun geneline gelen kötü yorumlar değil de karakterlerimiz üzerinden, yani karakterlerimizle bildiğiniz kavga eden arkadaşlarımız var. Gördüm orada en son birisi Edgar'la kavga ediyordu. Edgar'a böyle ağız alınmayacak şeyler söylüyordu ama ben bazı yorumları size tabii ki yansıtamayacağım. Kendim okuyacağım. Bazı okunabilir yorumları sizlerle paylaşacağım ama gelen diğer kötü yorumları da işte böyle hani içerisinde argo kelime olan yorumları da kendimce böyle kibarlaştırıp sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi siz diyeceksiniz ki madem o kadar kötü yorum var niye anlatıyorsun diye. Bunu anlatmamın sebebi şu. Şimdi ben tamamen tarafsızca arkadaşlarımızın yorumlarını sizlerle paylaşacağım. Gereksiz fikirlerinizle yorumlarınızı belirtirsiniz. Ben de belki o arkadaşımız bizi izliyordur. Acaba yanlış mı düşünüyor? Destekleyici bir şey var mı bilmiyoruz işte. Hep beraber sizlerle bakacağız. Belki arkadaşımızın da fikri, olumsuz fikri değişebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce de aşağıdan ücretsiz şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir de bu tarz videoları sever misiniz, sevmez misiniz bilmiyorum. O yüzden yorumlar kısmında kendi fikirlerinizi belirtin arkadaşlar. Çünkü her şey sizin için. Yani siz eğer isterseniz bunun devamını, olumlu yorumlarını da çekebiliriz. Karakterlerimiz üzerinden olsun. Farklı istekleriniz varsa onları da yazabilirsiniz tabi. Tamamen sizlerin isteği önemli burada. Sizlerin isteği doğrultusunda da bir şeyler yapmaya çalışacağız bakalım arkadaşlar. Şimdi hemen yorumlara geçelim. Evet arkadaşlar, genelde yorumlar Nani ve Edgar üzerinden yoğunlaşmış durumda ama böyle ara ara dediğim gibi sizlerle beraber paylaşacağım. İlk gelen yorumumuz, arkadaşımız demiş ki
Brawl Stars'ta Edgar'ın özel gücü geldi. Ben de aldım. Özel gücü uçmakmış ama uçmuyor. Eski gücüyle aynı, hiçbir farkı yok. Bütün elmaslarım bitti. Edgar uçmuyor. Uçamayan Edgar yapmışlar. Nasıl uçmuyor ya?
bakacağım abi, ne demek istediğini anlamadım arkadaşımızın, bakacağım. Edgar uçmuyormuş. Uçamayan Edgar yapmışlar. Evet arkadaşlar, şu an Edgar'ı almış durumdayım. İkinci hesabımdayım. Hani özel gücü dediği şu mu?
Uçamayan Edgar. Abi uçuyor bu. Nasıl uçamıyor? Yani ne demek istemiş arkadaşımız acaba burada? Bu uçuyor. Diğer hesabıma gireyim bir de ondan bakayım.
Evet arkadaşlar, şu an ana hesabımdayım. Bakalım bu da uçuyor mu? Yani
Abi bu da uçuyor. Yani ben arkadaşımızın ne demek istediğini anlamadım. Siz burada arkadaşımızın ne demek istediğini anladınız mı? Uçamayan Edgar yapmışlar. Ama bizim Edgar uçuyor abi. Baya baya uçuyor bu burada.
Arkadaşımızın burada ne demek istediğini anlayan var mı bilmiyorum ama özel gücü geldi. Ben de aldım. Özel gücü uçmakmış ama uçamıyor. Eski gücüyle aynı. Hiçbir fark yok. Bütün elmaslarım bitti. Şimdi özel gücü anladık. Elmaslar, yani ben çok arasında bir bağlantı kuramadım. Hani bir yıldız vermiş ama burada gerçekten arkadaşımızın ne demek istediğini anlayan varsa yorumlar kısmına lütfen yazsın arkadaşlar. Hani en azından yorumlar kısmında doğru anlayan, yani belki ben anlayamadım bilmiyoruz ama doğru anlayan bir arkadaşımız varsa yorumlar kısmına yazsınlar. Ben de kendi fikirlerimi orada belirteyim. Gelen ikinci olumsuz yorumumuz Edgar'la alakalı. Arkadaşımız Edgar'a nerf istemiş. Böyle karakter mi olur? Artık atıcı oynayamıyoruz. Zaten Mortis vardı. Bir de Edgar geldi. Ve Edgar Bull'u bile alabiliyor. Çok sıkıntılı karakter. Ve onu da bedavaya verdiniz. Aferin size. Berbat karakter. Aynı fikirde olan kişiler basılı tutup yararlıya basabilir. Şimdi burada ben arkadaşımızın, bilmiyorum yani tarafsız olarak söylemek gerekirse arkadaşlar biz aylardır belki Rosa'dan sonra 2 yıl mı oldu? En son Ender karakterimiz 2 yıl önce Rosa 2 yıl mıydı? Yanılmıyorsam 2 yıl olması lazım. Rosa'dan sonra bir Ender karakter bekliyoruz değil mi? Ama Supercell ne yaptı abi? Bize ücretsiz bir şekilde destansı karakter verdi. Yani biz şu an ender bir karakter de gelse sonuç olarak onu kolayca çıkartabileceğiz değil mi? Yani sonuç olarak yeni ender bir karakter de gelse aslında Edgar'ın bize ücretsiz verilmesi bu oyunda yapılmış en büyük jestlerden birisidir diye düşünüyorum. Şimdi Edgar'a herkesin bedavaya verilmesi gibi bir durum. Normal şartlarda herkes bedava bir karakter ister değil mi? Ama arkadaşımız burada muhtemelen onu da bedavaya verdiniz şeklinde hani Edgar keşke bedava olmasaydı diye düşünüyorlar. Bilmiyorum aranızdan Edgar'ın bedava olmasını istemeyen arkadaşlarımız olabilir miydi? Yani size bundan sonraki Brawl Talk deseler ki farzı misal, yani farz edelim ki size deseler ki anket yapsalar. Önümüzdeki Brawl Talk'ta size bir tane karakter vereceğiz yine. Bakın yine bir karakter vereceğiz ama bedavaya vereceğiz. Evet mi hayır mı? Yani bunu ister misiniz istemez misiniz? Muhtemelen aramızdaki bütün arkadaşlarımız bir tane ücretsiz karakter daha ister. Ama dediğim gibi yani burada Supercell'i şimdi şu şekilde tarafsız olarak bakmak gerekirse arkadaşlar Supercell'i burada kötülemek yerine aslında böyle bir jestten dolayı teşekkür etmek lazım. Herkes bir anda aldığı için o gün oyunda inanılmaz bir yüklenme oldu. Yani herkes girip yeni karakter olan Edgar'ı denemek istedi ama tamam kabul ediyoruz, biraz güçlü bir karakter. Burada tamamen bana göre player'lık da çok önemli arkadaşlar. Sonuç olarak Edgar'la Bull, yani şahsen Edgar'la Bull karşı karşıya gelse, iki tane çok iyi oynayan karakter olsa bence, bilmiyorum tamamen benim düşüncem, 10 tane maç yapsalar 5 tanesini Bull alırsa 5 tanesini Edgar alabilir. Yani net bir şekilde Bull'u yener diye Bull'dan daha güçlü diyemeyiz bence. Bu tamamen player önemli. Şahsen ben çok iyi oynayamam ama çok iyi oynayan bir arkadaşımız gelir. En güçsüz diye düşündüğümüz bir karakterle beni alabilir. Burada tamamen biraz da oynamaya bağlı diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani dediğim gibi yarın bir anket yapılsa ücretsiz karakter ister misiniz desek, yani şimdi biraz da dürüst olmak gerekirse arkadaşlar şahsen ben de bedava bir karakter daha isterim. O yüzden bu tarz jestlerin Supercell tarafından yapılması için, yani bunların devamı için aslında onlara bir teşekkür göstergesi yapmamız lazım. Yani böyle kötü yorumlarla değil de mesela şimdi destansı savaşçı ne kadar abi? Almaya kalksam 170 elmas değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam 170 elmasa bir destansı karakter alabiliriz ama sana resmen 170 elmas hediye etmiş gibi oluyor. Ben açıkça söylemek gerekirse bazı katıldığım yorumlar olabilir ama burada herkese bedava verilme şekline katılmıyorum. Güçlüdür, nerf gerekiyordur. Emin olun ki bunun arka planında bunların hepsi test ediliyordur arkadaşlar. Zaten bizlerden geri dönüşlere göre ilerleyen zamanlarda nerf alması gerekiyorsa nerf alır, bufflanması gerekiyorsa bufflanır. Ben öyle düşünüyorum. Yani şu an aslında bu tarz kötü yorumlarla, çünkü bunun gibi bir sürü argo kelime kullanılan yorumlar var. Özellikle Edgar'ın herkese bedava verilmesi konusunda bu yoruma katılmadığımı söylemek istiyorum. Tabii ki sizlerin fikrine de saygı duyuyorum ama yorumlar kısmında sizce bu bedava olayı, yani Edgar'ın bedava verilmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu? Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Diğer bir yorumumuz yine Edgar üzerinden geleceğim. Yani dediğim gibi çok fazla Edgar ve Nani yoğunluktaydı ama ben aralarından seçebildiğim kadar yaymaya çalıştım biraz ama sanıyorum son Edgar yorum olması lazım. Yeni getirdiğiniz beleş karakter Edgar oyunun en iyi karakteri olduğu, ulti atınca yenildiği karakter yok şeklinde yorum yapılmış. Sizce, size soruyorum, sizce bu oyunun en iyi karakteri şu an Edgar mı arkadaşlar? Yorumlar kısmına mutlaka belirtin. Çünkü baktığım zaman genel olarak oyunun en iyi karakterinin şu an Edgar olduğunu söylüyorlar. Veya senin düşündüğün başka en iyi karakter hangisiyse onu yorumlara yaz. Ama şahsen yenildiği karakter yok kısmına çok katılmıyorum. Az önce dediğim gibi bu tamamen oyunla alakalı arkadaşlar. Bir diğer yorum ise Byron'la alakalı. Tabii burada baktığımız zaman biraz bu yorumu biraz kibarlaştıracağım. Byron çok güçlü, nerf gelmesi gerek şeklinde. Yani bunu biraz elimden geldiğince bu kadar düşürebildim arkadaşlar. Burada bayağı Byron'a, arkadaşımız Byron'la savaşmış resmen burada ama Byron çok güçlü, nerf gelmesi gerek ki zaten muhtemelen Byron'a gelen nerf'ten sonra yazmış arkadaşımız bunu. Çünkü tarihini de ben burada görebiliyorum. Ekrana veremiyorum yorumu ama Byron'la ilgili nerf, yani son gelen nerf'ten sonra Byron sizce daha da bir nerf'ü gerektiriyor mu? Yoksa bu çok oldu ya, biraz bufflanması lazım, yani tam dengeli olmadı dediğiniz bir durum var mı? Onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şimdi bunu da tam ekrana veremiyorum arkadaşlar. Burada arkadaşımız baya baya bir Saydırmış ama şöyle bir, yani saydırmasını gerektiren konu da şuymuş. Botlar pro oldu, robotlar yenilmez oldu. Botlar ve robotlara karşı hiçbir şey yapamıyoruz. Bunlara bir düzen getirin nokta nokta diye bir sürü bir şey gidiyor ama şimdi tabii ki biraz kibar bir yorum yapıp da ama bir de şöyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Bu yoruma 5 yıldız vermiş. Yani onaylamış, güzel oyun şeklinde onaylamış ama nasıl onaylamış o da ayrı bir durum. Şimdi botların pro olduğu ve robotların, oyundaki robotların da yenilmez olduğunu söylemiş. Yani burada açıkça söylemek gerekirse ben sizlerin fikirlerini merak ediyorum arkadaşlar. Çünkü sizlerin ne düşündüğü bu konuda çok önemli ama arkadaşımızın dediğine katılıyor musunuz mesela? Botlar çok mu güçlü oldu? Veya oyundaki biliyorsunuz ki bazı özel etkinlikler var ya, oradaki robotların da yenilmez olduğu konusunda bir düşüncesi var. Şöyle bir şey diyebilirim ama bu yoruma. Süper şehir saldırısındaki dinozorun tamam kademe atladıkça, yani kademe 1, kademe 2, kademe 3'te böyle biraz yenilebilir olabilir ama ilerleyen seviyelerde bu dinozorun ben çok güçlü olduğunu şahsen kendi fikirlerimce düşünüyorum ama oyundaki robotlarla alakalı hiçbir sıkıntı yaşamadım. Botlarla alakalı bir sıkıntı yaşamadım ama dediğim gibi buradaki yorumları da tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Gelelim Nani ile alakalı. Nani ile alakalı da biraz böyle biraz kibarlaştırdım ama Nani çok fazla vuruyor. Hangi karakterle gidersen git Nani'yi alman imkansız. Bari canını düşürün şeklinde arkadaşımız yorum yapmış ama ben şimdi size bir fotoğraf getireceğim arkadaşlar. Yan hesabıma, ikinci kendi kastığım, oynadığım hesabıma Nani çıkartmıştım. Daha birinci seviye, hiçbir yükseltmesini falan da yapmadım ama arkadaşımız burada Nani'nin canının düşürülmesi gerektiği konusunda ki Nani'ye de bayağı bir sallamış. Yani Nani oyuncularını da sallamış gibi bir şey olmuş burada. Nani'nin canına baktığımız zaman arkadaşlar 2600 can olduğunu görüyoruz. Daha birinci seviye Nani'de ama şimdi Nani'nin biraz daha canı. Şimdi tabii ki karakterimizi yükselttikçe daha da canı artacak ama birinci seviye oynayan arkadaşlarımız, yükseltemeyen arkadaşlarımız için Nani'nin canı biraz daha düşerse Nani'nin böyle buharlaşıp uçması lazım herhalde. Ben bilmiyorum, bu duruma çok katılmıyorum Nani'nin canının düşürülmesi konusunda. Siz Nani ile alakalı ne düşünüyorsunuz? Nani ile ilgili yorumlarınızı yazabilirsiniz. Tamam, gerçekten güzel bir vuruyor ama dengeler açısından canının ve vurmasının bence gayet ideal olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda ne olur tabii ki bilmiyoruz ama Nani ile alakalı kendi düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünlük bana ayrılan sürenin yine sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bana yine değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz videoları seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Zaten geri dönüşlerinize göre genel olarak karakterlerimizin olumlu yorumlarına da bakarız eğer isterseniz. Dediğim gibi sizlerden gelen geri dönüşler üzerine de bunları devam ettiririz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız ücretsiz şekilde abone olabilirler. Bunu da tekrar hatırlatarak videomuzu kapatalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.